Merhaba arkadaşlar, eşitlik ve denklem konusundan soru çözümlerine devam ediyoruz. 45 yaşında bir annenin 3 çocuğunun yaşları toplamı 23'tür. Kaç yıl sonra çocukların yaşları toplamı annenin yaşından 8 fazla olur? Şimdi 45 yaşında bir anne var ve bunun yaşları toplamı 23 olan 3 tane çocuğu var. Kaç yıl sonra dediği kısma, yani sorduğu kısma x diyelim. Diyelim ki aradan x yıl geçti. Anne 45 artı x yaşında olurken çocukların yaşları toplamı her bireri x büyüyeceğine göre 3 tane x büyüyecekler. Yani toplamda 3x kadar büyüyecekler. Çocukların yaşları toplamı da bu olur. Kaç yıl sonra çocukların yaşları toplamı, yani şurası annenin yaşının 8 fazlası olur. Annenin yaşına 8 ekledim ve arkadaşlar çocukların yaşına eşitledim. Yaşları toplamını eşitledim. Bakın burası 45 artı 8'den 53 artı x oldu. Karşı taraf 23 artı 3x. Şöyle şu x'i alalım bu tarafa gönderelim. 23'ü alalım bu tarafa gönderelim. Ne oldu? 53'ün yanına 23 eksi olarak geldi. 3x'in yanına x eksi olarak geldi. Artı x'ti eksi x olarak geldi. Bakın burası 2x oldu. Burası da 30 oldu. 30 eşittir 2x'e her iki tarafı 2'ye bölersem x eşittir 15 olarak buluruz. Yani 15 yıl sonraymış arkadaşlar. Çocukların yaşları toplamı annenin yaşlarından 8 fazla olur.